bin dokuz yüz kırk dokuz Sarayköy doğumluyum. bin dokuz yüz altmış yedi yılında öğretmenliğe atandım. Şiire olan e, ilgim vardı. İlkokul öğretmenim bu kabiliyetimi keşfetti. Öğretmen okulları da e, malumunuzdur. Becerikli insanları kabiliyetlerine göre öğretmenleri yetiştirirken müzikte, sporda, edebiyatta, e, folklorda çe- çeşitli e, kabiliyetlerini e, değerlendirirler ve öne çıkarırlardı. Edebi alanda da e, on dört ay çıkan aylık e, Ak adında bir dergi yayımladılar. E, on dört ay. Hiçbir lisede bugün için iki üç sayı dışında dergi çıkmaz yılda. Veya yılda bir tane çıkar liselerde. Öğretmen okulunda on dört ay sayıda e, derginin yöneticilerinden yöneticileri öğretmenlerdi, e, öğrencilerdi. E, orada ilk sayısında, bin dokuz yüz altmış altı Ocağı'nın ilk sayısında Fakir Kemancı adlı bir hikayem yayımlandı. Benim e, yazı hayatına, edebiyata yazar olarak atılmamın ilk adım olarak ben o tarihte e, okul dergisinde çıkan yazımı ilk olarak e, görüyorum. E, çocuklar için e, ders aracı olması için e, küçük şiirler, konulara göre tekerlemeler, bilmeceler yazmaya, ninniler yazmaya başladım. E, yaz, e, hikayeler e, gerek hatırat türünden gerek e, diğer türlerden e, yazmaya başlayınca kendimi yazar olarak e, ortada buldum. E, yerel gazetelerde köşe yazarlığı yaptım. Ama ben çocuk deyince e, düşünürken, çocuk nedir diye düşünürken, çocuk benim gözümde ilkokul öğrencisi. Tanıdığım çocuklar ilkokul öğrencileri seviye. Onlarla ilgili daha çok kitap yazdım. Yüzün üzerinde eserim var. Basılmaya yakın olanlarla beraber yüz altmışı bulan bir sayı var hemen hemen. Çocuk edebiyatıyla ilgilenirken ilkem şu oldu. Bir, çocuklarımıza hem dünü, milletimizin dününü, geçmişini öğretmek, konuları oralardan seçmek, hem de yaşadığı gün içinde, çevresinde yaşanan olayları, onları hikayeleştirmek, kitaplara geçirmek Düşüncem oldu. Bu yolda yürüdüm, ürettim. Daha sonra da geleceğe baktırmak istedim. Bilim kurgu konulu beş altıda kitap yazdım yine. Türk dünyası sevdalısı bir öğretmendim ben, Türk milliyetçisi olarak. Aklımız hep Rusya'nın idaresinde birer özerk devlet olan veya özerk topluluk olan kardeşlerimizler, kardeşlerimizdeydi. Kırgız, Kazak, Özbek, efendim Tatar, Karaçay, Malkar, bunları tam manasıyla bilmiyorduk. Ne yapıyorlardı, ne ediyorlardı ama sadece esir Türklerin varlığından haberdardık. Biraz Azerbaycan bize yakın olduğu için işte bir çırpınırdı Karadeniz girdi e, Ahmet Cevad'ın. Onu söylüyorduk. E, ve Türk dünyasıyla ilgili de bir çalışma yapmam, yapmam benim ödevimdir. Bir öğretmen olarak, bir yazar olarak diye düşündüm. Kendime ödev verdim. İlk defa e, Türk destanlarını akademisyenlerin yaptıkları araştırmalar sonuna konan, e, ortaya çıkan eserlerden faydalanarak çocuklar için romanlaştırmaya başladım. E, ve ilk romanlaştırdığım eser Hakas Türklerinin Altın Arı oldu. Bunlara yenileri eklendi Türk dünyasından. yirmi iki tanesi kitaplaştı. beş tanesi daha kitaplaşacak. Ee, bekliyor nasip olursa. Ee, birkaç baskı yaptı. Türkiye'deki insanımız, çocuklarımız bu destanları e, okuyorlar, tanıyorlar. Bu arada tabii e, Kırım Türklerinin uğradığı mezalim vardı, sürgünler vardı. Diğer Türklerin de böyle yaşadıkları acılar, ızdıraplar vardı ama Cengiz Dağcı'nın Onlar da İnsandı kitabını okudum. Orada Kırım'a ilk defa Türklerin yerleşmesini yavaş yavaş genişleyip yetkiyi ellerine alıp çoğunluk sağlayıp eziyet etmelerini, sürgüne göndermelerini anlatan Cengiz Dağcı'nın bütün eserlerini okudum ve Kırım'ı tanıdım. Tabii bunları okuyunca içi sızlıyordu insanın bir e, Türk olarak. Kardeşlerinin acısını e, kalbinde, gönlünde duyuyordu. E, Kırım'la ilgili e, Cengiz Dağcı'nın eserlerinden kardeşlerimizi tanıdıktan sonra Mustafa Cemiloğlu ortaya çıktı. Kırım Türklerinin sesi oldu. Hapishanelere girdi çıktı, eziyet gördü, kamplarda eziyet gördü. Ve sonra bir ölüm haberi geldi. Gerçek değilmiş ama o an Türkiye, Türk insanı çok üzüldü, çok üzüldük. Ben o acıyla Cemiloğlu adlı bir tiyatro eseri yazdım, sahne eseri. E, tabii basılmasını, şey yapmasını düşünmedim, hiç düşünmedim. Sadece yazılması gerekir diye. E, İstanbul'da otuz ikinci Türkçüler Bayramı dolayısıyla bir yarışma açıldı. E, o yarışmada e, konu şöyleydi: tiyatro eserleri yarışması. Hazır tiyatro eseri de vardı bende. E, Cemiloğlu piyesini gönderdim, birinci seçildi. E, davet ettiler. bin dokuz yüz yetmiş altı yılıydı. Bir ödül e, verildi. Acı, e, gönlümüze düşen acı, tabii şiirlerde yazıyoruz Türk dünyası ile ilgili. İki de hoyrat var, izninizle okumak isterim. E, Kırım, görünmedi dünyada Tatarlardaki Kırım. Kanımla suladım da yine yattasın Kırım. Arlanır, Rus yerleşir, tapular, Kırım bekarlanır, arlanır. Beklemeyin boşuna, sanmayın Rus arlanır. Kırım Türkleri kardeşlerimin acısını böylece paylaşmaya çalıştım. Ve yine e, Türk Destanları serisinden Kırım Türkleriyle veya e, Kırım Tatarlarıyla, Orta Asya'daki e, Kazan Tatarlarıyla da alakalı olabilir. Elime bir kaynak eser geçti roman çalışmalarını yaparlarken. Doktor Rüstem Sulti'nin Edigey Destanı, Türksoy yayını. Onu kaynak olarak kullanıp e, Edigey Destanı'nı romanlaştırdım çocuklar için. E, kitabın adı da Çizmeden Çıkan Çocuk oldu. Tabi romanın, e, destanın kahramanı e, Edigey. E, Edik çizme demek. Edigey de çizmeden çıktığını çocuğun e, bebeklik çağında e, düşmanları tarafından öldürülmesi, e, öldürülmemesi için çizmenin koncunda küçük olduğu için saklanıyor. E, o sebeple ben çizmeden çocuk, çıkan çocuk adını verdim kitabıma. Halen e, Türkiye satında e, epey okunan, birkaç baskı yapan bir eser oldu bu.
Ve e, Gaspıralı bir Cengiz Dağcı, bir Cemiloğlu gibi Gaspıralı da Kırım Tatarlarının büyüklerinden birisi. Biliyorsunuz Rusya'da, Moskova'da bir askeri lisede subay olmak, Rus subay olmak üzere okum, okumaktadır. Yine kendisi gibi Türk olan bir arkadaşıyla biz bunlarla bunlara mı yardım edeceğiz? Bunlar için mi savaşacağız? Kendi memleketimizde mesela e, Osmanlı İmparatorluğu şimdi bir e, adada savaş halinde, e, onları korumamız lazım. Hep Osmanlı aleyhinde, Türkler aleyhinde sözler geliyor, propaganda yapılıyor bize. E, biz kendi insanlarımıza, soydaşlarımıza yardım edelim diye okulu bırakmaya karar veriyorlar, kaçıyorlar. E, bu kaçışı e, ta şeye kadar geliyor, Karadeniz'de limana kadar. Binecekler, İstanbul'a gelecekler, orada yakalanıyorlar. Kırım'a dönüyor İsmail Gaspıralı büyüğümüz. E, ve bildiğimiz Gaspıralı olarak Türk dünyasına, Türk milletine büyük hizmetleri dokunuyor. Onun bu kaçış hikayesini ben e, İki Kafadar adıyla hikayeleştirdim. Bir hikaye kitabının içinde yer aldı. Gaspıralı Bey'in, hani Cengiz Dağcı'nın e, bana olan etkisi büyüktür. Ama Gaspıralı'nın e, onun hayat mücadelesi yaptığı işler de çok tesirli oldu. Mesela e, milletin için, Türk milleti için elinden gelen işle başla e, sözü benim için çok büyük bir nasihattı, bir ödevdi, bir sanki kendi öz atam emretmiş de, vasiyet etmiş de yapıyormuşum gibi algıladım. Hasan Kallimci, sen yazar olarak belli bir kabiliyet vermiş Allah sana, onu değerlendireceksin ama Türk milleti için yazacaksın diye düşündüm ve işte bin dokuz yüz altmış altı Ocağı'ndan bugün iki bin yirmi dört Nisan ayındayız. Hala Türk dünyası sevdası dolu bir gönülle yine Türk milleti için eserler üretmeye, Türk, gerek Türkiye'deki çocuklar için, gerek e, Türk dünyasındaki kardeşlerimiz için bir şeyler yazmaya, üretmeye devam ediyorum.